Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Tsunami oynuyoruz. Bu oyunda biz bir zombiyiz. Arkadaşlar, insanlar yiyoruz. Bu moda oynayacağım. Evet. Buradan da bir kuşumuz var. Aha arkadaşlar. Şeyimizi aldık. Adamımızı aldık. Bunu da bilelim. Arkadaşlar bu zombi oyunu derken yani zombi tsunami oyunu gelince benim aklıma şey geliyor. Zombie Planes. Yakından oyunu oynarız Zombie Planes arkadaşlar. Evet. Al, bunları da alalım. Hop. Arkadaşlar bu oyunda da özel güç de alabiliyoruz. Arkadaşlar özel kutular hani. A büyük palarar. Rus mor sanırım bura. Sanırım Rus mor diye okunuyor. Hela Rus Roym diye. dokuz kişi olduk. Evet. O ninja en sevdiğim. Hadi bunları da hemen yiyelim. Arkadaşlar böyle bir özellik aldım. Az kalsın düşüyordum. Arkadaşlar. Hop al bunu. Bunu da alalım. Hadi. Ve özel güç bitti. Bu arabadakileri de yiyelim. Arkadaşlar. Bu oyunda en sevdiğim çete kurmak. on, on, ay on iki çeteydik ve altı çete olduk. Ama bu çete gitgide çoğalacak. Hadi. dört çete olduk. Hemen. Eh. İşte. on altı beyin toplamışız herhalde. Hemen. Hemen su insanlar diyoruz arkadaşlar. Uçanlar da var. Şeyler. Adı neydi onun? Paraşütle. O özel güç, o ne? Dragon. Arkadaşlar Dragon en sevdiğim. New York'a geldik. Amerika olan yer. Toplayalım. Arkadaşlar bunu da ben prolümdür yani. Aa uçaklar. Lan host host ulan.
Evet. Lan olamaz. Hayır. Aa, kaybettik. Arkadaşlar bu oyunun devamında gelecek yakında. Tekrar oynayacağım. Dinozorlar zamanında oynuyorum arkadaşlar. Çarşamba partisi. Arkadaşlar. Aa, orada bir şey var. Ee, paleontolog muydu o? Uçan dinozorların ismi. Bizim de bir kuşumuz var ama bu kuş dinozor kuşu. Ben buna dinozor kuşu diyeceğim. Bir tane daha var. O kuş da hiç sevmiyorum. O kuş da garip garip. O belazlı olun diyor. Hadi. Hop yedik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Em, bu oyunda istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani bu oyunda arkadaşlarınızla oyun oynayabiliyorsunuz şu anlık. Ama Facebook'a bağlanmanız gerekiyor arkadaşlarınızla oynamak için. Benim ben arkadaşlarımla oynamak oynamaya gerek yok şu anlık. Ve zombilerin hepsini alıyorum. O on dört çete olduk. Arkadaşlar on dört çeteyiz. Arkadaşlar düşünsenize de böyle bir çete kurmuşsunuz. Sivas çetesi. Aldık bunları. on sekiz çete olduk ve çeteleri dağıttık. on altı çete olduk. Evet. Hop. Oradaki uçan kuş dinozoru e, bir saniye gitti. Aa, kaçtı. Hop. Hayır. Dağılmayacak bu çete. Bu çete dağılırsa video bitecek. Bak harbiden diyorum. Bu çete dağılırsa video bitecek diye. Ne geldi? Balon. Balon geldi arkadaşlar. Hiç sevmiyorum ben bu özel gücü. En nefret ettiğim özel güç bu. Bunlar diyelim. Yedik. Bombalar da dikkat edelim. Paralar da alalım. Evet. Olamaz. Hayır. Aa. Ve özel gücümüz bitti. Hayır. Çeteler dağıldı. Evet arkadaşlar, çeteler dağıldıysa bu videoyu bitireceğim demiştim. Ve şimdi bu video burada biter. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.